Herkese merhaba, ben Fatih. Burası Nadir Bitkiler Fidanlığı. Bugün Haziran ayının sonunun çekimini yapıyorum. Son günlerine geldik. Biliyorsunuz bu seriyi Ocak ayından itibaren her ay yaptım. Galiba bir tek Şubat'ı atladık. Şubat ayında çünkü zaten kışın çıkışıydı. Ama hemen arkasından Mart'la beraber bu yılın sezonu başlamış oldu. Şimdi de yazın erken sezonunun 1/3 zamanı diyelim sonuna geldik. Geçen çekimden itibaren epey şeyler değişti. Bu çekimle beraber siz de göreceksiniz. Neler oldu? Bir kere Verbena bonariensisler. Bunlar fidanlığımın ilk yetiştirdiğim bitkileri. Çok sevdiğim bir bitkidir. Böyle transparan bir dokusu var. Arkasını da gösteriyor. Havada uçan böyle mor çok güzel toplar gibi gözüküyor. Çok sevdiğim bitkidir. Bu kendisi buraya geldi mesela. Aslında tarhlara dikmiştim. İlerlerde var. İkinci tarhta özellikle. Bu kendisi tohum atmış. Kendi yerleşip çıkmış. Dolayısıyla daha kompakt, daha kısa kaldı. Çünkü sulanmayan bir ortamda. Ama daha da sağlam, böyle devrilmiyor da, bacakları da sağlam gidiyor. Böyle çakıllı ortamlarınız varsa ve tohumla yayılabilen bitkileriniz varsa bu tarz çakıllı ortamlar çok güzel bir yetişme yeri sağlıyor bitkilere. Daha tıknaz, daha sağlam, daha dik, devrilmeden daha kompakt bir şekle giriyor bitki. Çiçekleri biraz bazıları için daha ufak olabiliyor. Ama dediğim gibi o da kendi haliyle güzel bir albenisi oluyor. Kanalar tabii ki çok büyüdü. Erken büyüdüler kanalar. Bu senenin bir özelliği, bu sene İstanbul'dayım ben. Sizin yörenizde nasıldır bilmiyorum ama genelde galiba böyle bir hava koşullarında bir değişim var. Bu sene için tabii. Kurak bir sezon geçiriyoruz. Daha doğrusu kuru bir havamız var. Sıcak ve kuru. Dolayısıyla bu sıcaklar bazı bitkileri etkiledi. Daha erken çiçek açanlar var. Hiç çiçeğe geçemeyenler var. Çabuk tohuma geçenler var. Tohumlarını oluşturamayanlar var. Gibi gibi. Sıcağı çok seven bitkiler oldu. Bazıları çok sevdi ve çok daha hızlı büyüdüler.
Dolayısıyla bu senenin de kendine has böyle bir özelliği oluştu. Bitkiler her sene farklı davranıyor zaten benim gözlemlediğim kadarıyla. Burada çok güzel bir sidelsiyamız vardı. O nefis büyüdü. Şu bitki. Bu fidanlıklara ve bahçelere yeni girmiş olan bitkilerden. Bu türün ismi Party Girl. Bir de bir eflatun türümüz vardı. Şu ayçiçeği mesela, bu da kendi tohum atmış. Burada büyüdü. <laughs> Çok da güzel olmuş. Bazı şeyleri böyle çıkarmıyorum. Bu tarhta özellikle, daha doğrusu bu altı tarhlardı. Bunlar ana tarhlarımız, güneşli tarhlarımız. Çok güzel bir böyle sıkı bir ot temizliği yaptım. Bu tarlada en çok çıkan bitki, yabani bitki, tarla sarmaşığı. Ayrık otu da biraz vardı ama onları epeyce temizledim. Onlardan neredeyse hiç kalmadı. Bir de beş parmaklar çok oluyordu. Onlar da hemen hemen kalmadı. Tarla sarmaşığı dediğim şu. Böyle beyaz beyaz çiçek açar, böyle sabah sefasına benzeyen. Muhtemelen çok yakın bir akrabası. Bir tane burada kalmış mesela ama bu tarhta zaten çok kalmamıştı. Burada neredeyse hiç yok. Fakat şu ikinci ve beşinci tarhlarda çok vardı. Buraları epey temizledim. Çok da güzel oturdu buralar. Bazı temizliklerden sonra şöyle şuna benzer boşluklar oluştu. Bu normal. Sezon içerisinde bu tarz şeyler oluşuyor. Bir tane de şurada var hatta. Bir radbekya vardı. Onu çıkardım. Şurada da bir boşluk var. Normalde bunları hemen aslında elimizdeki bitkilerle dolduruyordum. Fakat bu sene dediğim gibi kuru bir sene geçirdiğimiz için dikimleri biraz erteledim. Çünkü şu haliyle bile geçen sene diktiğim bitkiler için konuşuyorum. Epey bir sulama istiyor. Böyle bayıla veriyorlar. Daha köklerini çünkü tam yerleştirmediler. Dolayısıyla bu seneki dikimleri, ilave dikimleri, ara dikimleri diyeyim, biraz erteliyorum. Galiba bir 10 güne kadar bir yağmurlu hava gelecek, biraz hava serinleyecek. O serinleme esnasında tekrar dikim ilaveleri yapabilirim.
Burada bu tarh çok güzel oldu. <laughs> Şunlar gladioller, bunlar yeni çıktılar. Şu beyazlar Magritte papatyalar. Bu ikinci tarhtı arka planda kelebek çalısı dikmiştim. O büyüdü, çok güzel çiçeklendi. Şurada Rudbeckia maximalar var. Bunlar çok güzel boylanıyorlar. Cephalea gigantea diye bir bitki dikmiştim geçen sene. O çiçeğe geçti, çok gözükmüyor ama biraz daha palazlanacak tahmin ediyorum. Zinyaları aralara ilave ettim. Onlar gayet güzel. Ekinezyalar nefis oldu yine bu sene. Mesela ekinezyalar çok erken çiçek açtı. Çok hızlı büyüdüler. Şuradaki grup iyice palazlanmış. Dev gibi olmuş. Burası çok güzel oldu. Civan perçemleri var aralarda. Şu pembe gördükleriniz. Galiba bu grup kendi mi tohumla geldi? Ben çünkü şu tarafa dikmiştim. Oradaki duruyor. Perovskiyalar. Şu Lychnis coronarialar. Onlar henüz yeni yeni bitmeye başladılar. Çok güzeldi aslında bir 10 gün öncesine kadar. Şu pembeler. Bu tarafta da şu Summer Drummer denilen, Türkçesi neydi? Bakayım hatırlayayım. Köremen otuydu galiba. Bir süs sarımsağı türü. Nefis boylanıyor. Benim boyumu geçiyorlar. Onları da bu tarihe ilave ettim. Burada çünkü hemen arkasında zaten artık her sene yaptığım bir şey o. Bu tarhın arka planına uzun ayçiçekleri dikiyorum. Bir de bu sene bu herhalde o uzunlardan geldi tohum. Bu tarafa kırmızı olanlarını ilave ettim. Bu da çok güzel yakıştı. Burada böyle kırmızı, kızıl tonları var ayçiçeklerin. Şu arka planda tam kırmızı var, çikolata renkli. Şu gördüğünüz ön planda civan perçemlerim. Ondan sonra şunlar bayağı bir şey varmış bu arada. <laughs> Yabani havuçların bir türü, bir alt türü Black Nebula diye geçiyor. Kırmızı çiçek yapıyor. Yani böyle beyazdan başlıyor veya beyaza mı dönüyor? Beyaza dönüyor galiba bittikçe. Şöyle kırmızı başlıyor, sonra pembeleşip sonra beyaza dönüyor. Bunları yetiştirmiştim, dikmiştim. Onlar da güzel yayıldılar. Bu mesela kendi gelmiş, ben dikmedim. Hemerocallis çeşitlerimiz çok güzel oldu. Şu nefis bir renk çıktı. Böyle bir karpuz rengi mi desem gibi. Çok koyu bir turuncuyla karpuz rengi arası bir renk. Hemerocallis'lerden de herhalde bir 60 çeşide vardık. Gün güzeli Türkçesiyle.
Onlar da yetiştirmemize girdi. Burada epey bir şey var. Şöyle biraz bir geri dönelim. Şu mesela Echinacea pallida. Bunu ilk sene fidanlı yaparken getirmiştim ve dikmiştim. Çok bir şey anlayamamıştım. Yani şöyle Rudbeckia'ya çok benziyor bu filan gibi gelmişti bana. Sonra bir daha kullanmadım. Fakat bu herhalde tohum atmış. Yani aradan 4 sene 5 sene geçmiştir tahmin ediyorum. Böyle birdenbire bu çakılın içinden çıkıverdi. Ekinezya çiçeği gibi yapısı. Fakat yaprakları pembe değil de böyle sarı. Hatta Pallida'ya çok benziyor. Pallida'nın da yaprakları böyle incedir. Ve daha böyle kuru, kurak, drenajlı ortamlara uygun bir ekinezya türüdür. O da zaten burayı sevmiş, çakılların arasından çıkmış. Şu bitkimiz tabii ki en kıymetlilerimizden. Alstroemeria hem erken başladı hem de bütün yaz böyle çiçekli devam ediyor. Nefis bir bitki bence. Bunlardan da yetiştiriyoruz ama henüz satışa çıkmadı. Burada gördüğünüz bütün bitkiler, bu arada şurada da Kniphofia var. Bu da yeni gelen bir türümüz. Türün ismi ezberimde değil ama böyle daha kırmızı karpuz rengi yine bu da. Dalyalarımız çoğaldı ve üretimden çıktı ve şu anda satışta bu kırmızısı. Aynı zamanda pembesi, sarısı ve alaca renklileri var. Ve koyu renk yapraklı. Bunları çok tavsiye ederim. Tarlada çok güzel duruyor. Farklı bir renk tonu veriyor. Çünkü yani çiçeği olmasa bile şu gördüğünüz yaprak renkleri, farkları çok güzel duruyor tarhlarda. Martini'miz çok güzel. Yani hem form olarak şu yeşilin kırmızıya gidişleri, böyle top şeklinde oluşu. Hem de renk olarak çok güzel duruyor. Aşağı yukarı 4 yıllık bir bitki ama yavru bırakıyor. Hatta bu yavru bile olabilir. Ben diktiğimi çok hatırlamıyorum. Oraya diktim ama biraz daha ileriye dikmiştim. O öldü. Öldükten sonra bu çıktı. Dolayısıyla bu tarz bitkiler kısa ömürlü çok yıllık diye geçiyor. Çok yıllık ama işte hani 20 yıl 30 yıl değil. 3-4 yıl içerisinde ömrünü tamamlıyor. Onlara kısa ömürlü çok yıllık deniyor. Ama bir avantajları da işte kısa ömürlü oldukça zaten tohum bırakıp yavru bırakıp hatta çoğalarak devam etme hareketleri, davranışları oluyor. Dolayısıyla gayet güzel kullanılabilir bitkilerden.
Evet, bu tarlada diyordum. Gördüğünüz bütün bitkiler aslında şu arka planda, bu tarafta fideleri ve satışları var. Şu da Salvia Nemorosa Caradonna. Bu geçen ay biraz daha güzeldi ama galiba bahsetmeyi unuttum ben. Şimdi yavaş yavaş tohuma geçti. Böyle mesela erken sezon, yazın erkeninde çiçeklenen bitkiler Mayıs-Haziran döneminde çiçekleniyorsa aslında şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu çiçekler bitmeye başladığı zaman şöyle dipten şu şekilde boyunu kısaltarak böyle üçte birine falan indirerek yeniden canlandırabilirsiniz. Tekrardan çiçeğe geçiyor. Bir sezonda 2 kere 3 kere çiçek alma imkanınız olabilir. Ben burada yapmıyorum çünkü tohum alıyoruz bunlardan. Tohum yapmasını tercih ediyoruz bitkilerin. Dolayısıyla o tarz budamaları çok fazla yapmıyorum. Bu taraflarda neler var? Agapanthuslarımız bu sene çok güzel oldu. Burada çokça ekiumlar, şurada gördüğünüz bitkiler vardı. Onlardan temizlik yaptım aynı zamanda. Bir de bu mavi hindibaları ben çok severim. Hatta senelerce böyle kırlardan, etrafta çok var çünkü. Taşımaya çalıştım kendi bahçeme. Fakat kazık kök yapıyor. Bir rozeti var altında. Dolayısıyla böyle taşınması çok kolay olmayan bitkilerden. Tohumla da olmadı. Fakat en sonunda bu fidanlık yapılırken, oluşurken kendisi geldi. Güzel de yayıldı. Fakat ben tabii seyreltiyorum. Yani burada her yerde çıkması da güzel olmuyor. Çünkü sabahın erken saatlerinde çiçeğini açıyor. Sonra güneş kuvvetlendiği zaman kapatıyor. O kapanma halinde de bulanıklaştırıyor tarhlardaki görüntüyü, dokuyu. O bulanıklaştırmayı sevmediğim için azaltıyorum, seyreltiyorum. Burada da birkaç tane bıraktım köşelerde, kenarlarda. Şunlar dipsekuslar. Bunlar çok güzel artık boyu ve çiçeğine varmaya başladılar. Bir sonraki çekimde muhtemelen Temmuz ayı sonunda şuralarda halka şeklinde böyle eflatun çiçekler göreceğiz. Belki de çiçeğini de bitirecek. Sonra da kahverengiye, böyle çok güzel bir çikolata rengine dönüyor. Kışın da o görüntüsü çok güzel oluyor. Yani yaprakların şekli, çiçeğin şekli benim çok favori bitkilerimdendir. Bunu da yıllar önce bisiklet turlarında keşfetmiştim. Riva Deresi çevresinde gayet güzel var. Burada doğal olarak bulunuyor. Fakat oralardan tohumunu alamamıştım. Sonra bir şekilde bir yerlerden buldum.
Oradan çoğalttım ve fidanın yine Verbena bonariensis mine gibi ilk bitkilerinden birisi oldu. Sonra da bu şekilde o da yayılıyor, doğallaşıyor yani bahçe içerisinde. Buna doğallaşma diyorum. Bunlar mesela tamamen kendilerinden çıkan dipsakuslar. Fesçi tarağı da deniyor Türkçe'de. Ben yine aralardan eliyorum. Mesela burada da çok bir öbek vardı. Şöyle bir tane köşede bırakmayı tercih ettim. Burada bir de rezene dikmiştim. Kırmızı rezene. Şu arkadaydı. O da böyle yavruluya yavruluya öne kadar geldi. Fakat şunlar çok uzadığı zaman o da biraz bir görüntüyü bozuyor. Dolayısıyla bunları ben bir budama yaptım. Bu 2 hafta içerisinde bir temizlik yaparken. Şimdi mesela buralardan tazelerini veriyor. Ve aslında daha güzel bir kırmızı rengini tekrardan gösteriyor. Güzel bir civan perçemimiz var burada. Şunlar ananas zambağı. Amistatlar mesela erken açtı. Bunlar Salvia amistat. Daha subtropikal bir türdür. Biraz daha ılıman Meksika taraflarından. Yani dona çok dayanıklı değil, çok sert donlara diyeyim daha doğrusu. Yani -5'ten sonra filan bayağı bir gidebilir. Ama burada olmadı. Yani gayet güzel. Burası sert donlar alan 2-3 yıldır burada çünkü Amistat. Evet, üst aksamı ölüyor, toprak altına çekiliyor fakat her sene tekrar tekrar çıkıyor. Benim için gayet kullanılabilir sağlam bitkilerden birisi. Ezan çiçekleri vardı. Bunlar klasik ezan çiçekleri, orniteralar. Buraya muazzam yayıldılar. Fakat şu öbeği sevdim, bunu bıraktım dolayısıyla. Şurada bir kalabalıklık vardı ön planda, yine kapatıyordu tarhı. Orayı çıkardım. Ama şurada çok güzel bir öbek oluştu. Bunun arka planında bir alstroemeria'mız daha var. O da çok güzel bir boylu bir alstroemeria. Şu beyaz sarı gibi olanlar. Yine şurada bir grup daha ezan çiçeği var. Evet, yani bu Haziran ayı içerisinde yaptığım en önemli çalışma tarhlarda bahsettiğim gibi bu yabani otları temizliği. Çok kalabalıklaşan, özellikle bu çakıl tarhında ya da çakıl bahçesi diyelim. Bu bahçe içerisinde çok fazla kalabalıklaşan, böyle ön planlara kadar gelen bir yayılmalar oluyordu hindibalardan. Baharın son dönemine ait hem yabani hem de bizim diktiğimiz bitkilerin ilerleyişi oluyor. Onları yine seyreltiyorum. Bazılarını komple çıkarıyorum. Bazılarını yer değişimi için işaretleyebiliyorum. Sonbaharda veya kışın değiştireceğim şeyleri tespit ediyorum.
O şekilde böyle bir temizlik oluyor. Ve dediğim gibi mesela bu hindibalardan filan bulanıklaşan veya işte havuçlar çok hakim olabiliyor. Yabani havuçlar. Onlar da bulanıklaştırıyor. Yani bu transparan görüntü evet güzel bitkiler için. Fakat çok fazla olduğu zaman da dediğim gibi bu netlik kayboluyor. Şöyle net net görünüşleri bitkilerin tek tek ayrı ayrı birbirine yan yana kontrastlarını birden kaybetmeye başlıyor tar. Zaten Haziran'dan itibaren çok hızlı bir büyüme oluyor. Birden yazlık bitkiler dev gibi boy atmaya başlıyor. Şu ekinezya küçücükken mesela bir ayda bu kadar boy yapıp çiçeklerini verdiler. Dolayısıyla bir temizlik istiyor. Bu temizlikleri dolayısıyla nasıl yapmış oldum? Aslında Şubat ayı ile beraber her ay diyebilirim bir tar temizliği yaptım. Şubat ayınki tabii ki biraz daha kapsamlı oluyor. Çünkü kıştan çıkış oluyor. Kışın çıkışıyla beraber tarlardaki bütün sararan ve ölen ve işte yeşil aks, daha önce yeşil olan aksamların tamamını temizliyorum. Sonra Mart'ta bir dikim öncesi ufak bir temizlik oluyor. Nisan'da yine dikimler öncesinde bir ufak temizlik. Mayıs'ta yaptım ve Haziran'da yaptım. Şimdi Temmuz'la beraber çok zannetmiyorum artık çünkü epey kaplandı tarlaların içleri. Mesela şuralara kadife çiçekleri koydum. Bu da galiba bir önceki çekimde yoktu. Burada da bir ceum öbeği vardı. Onu kuvvetlendirdim. Mesela burada bayağı bir ot bürümüştü. Onu temizledikten sonra daha önce diktiğim salviyalar ortaya çıktı. Şunlar, bunlar büyümeye başladı. Bazı bitkileri de çünkü çok kapatıyorlar. Yabani bitkiler. Bir de burada oryantal papaverler vardı. Yani çok yıllık gelincikler. Onlar da mesela ışık almaya başladılar. Dolayısıyla onların da büyüyeceğini zannediyorum. Gerçi hani bu kadar küçük kalmaları bu seneye ait bir şey bence. Çünkü gelinciklerin genelinde bir geri planda kalma hali oldu bu sene. Hem gelişimlerini çok yavaş yaptılar hem çiçeği çok yavaş geçtiler. Bazıları hiç geçemedi zaten. İşte ekinezya için çok güzel bir yılken ya da kanalar için diyelim. Bazı bitkiler için. Gelincikler için iyi bir yıl olmadı. Geçen sene laleler için harika bir seneydi. Bu sene laleler zayıf gitti. Çünkü birdenbire kuru bir hava geldi. Bir rüzgar geldi. Onu sevmediler gibi gibi. Aslında her senenin kendine ait bir hava durumuyla alakalı olarak bir karakteri oluşuyor. O da güzel.
Her sene değişik bir heyecan olmuş oluyor. Benim hoşuma gidiyor. Bu sene de böyle geçti. Evet, ilk çekimi bu şekilde noktalayabiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Herkese bol çiçekli günler. Hoşça kalın.